Hayırlı, bereketli, sağlıklı, güzel günleriniz olsun sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Kızım gidiyor bugün. Ee, ben o gitmeden onlar şu, şu anda yatıyor. Tavukları falan bıraktım, saldım arkadaşlar. Yemlerini falan verdim. Dedim ki bahçeden biraz kızıma bir şeyler toplayayım. Ee, kurtlandın mı? Ne oldu sana da? Seni karınca bastı seni. Şimdi arkadaşlar küçüklerinden şöyle bamya. Bir pişirim olsun bamya toplayayım. Nasılsınız canlar? İyisinizdir inşallah. Birkaç gündür toplamadım azıcık büyüsünler diye. Zaten çok tohum bıraktım arkadaşlar. Tohumunun kışın suyunu içerim diye onu da. Şöyle küçük küçük olanından o öyle seviyor. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Vallahi kızım bir haftadır yanımda canlar. Ee, kışlıklarını burada hazırladık, yaptık. Yufkasını yazıverdim. Yüz yufka yazdık beraber. Vlogumda göreceksiniz. Vloglarımda. Güzel bir haftadır Beren'le o yazalandım. O bana videolar çekti. Şimdi okul artık açıldı arkadaşlar. Bir hafta tanıtım falan haftası diye. Kızım da belinden rahatsız. Az, e, tatile falan çıktılar. Gelemediler de buraya arkadaşlar. Kızım dedim gel biraz dur. Azıcık değişiklik olsun sana. Ben de dedim yarın bir gün giderim artık. E dedim köyde işler ağır ağır bitiyor. Zonguldak'ta iki tane çalışan var arkadaşlar. E, böyle de olmuyor. Şimdi Oğuzhan geçici de olsa çalışıyor arkadaşlar kargoda. İş olsun da ne yapalım? Ne yapayım arkadaşlar? Kaça bölüneyim inanır mısınız ben de bilmiyorum. Ondan sonra zaten o Mustafa artık diyor yaz mevsimi değil diyor, kış mevsimi. Artık evde çay yemek aranıyor diyor. Dışarıda ne kadar alacaksın yiyeceğin artık gezilmeye görülmeye soğuk hafif. Ortalıkta soğudu arkadaşlar. Araba bir şeyler yapıyor. Yol mu yapıyorlar ne yapıyorlar vallahi arkadaşlar ben de bilmiyorum. Şöyle her şeyden birer pişirim toplayayım. Hepsi de tatsın istedim arkadaşlar. Ozan'ıma her gidişte kendim götürüyorum. Gelinim biliyorsunuz hani e, pazara mazara çıkamıyor.
İyi, küçük var biraz bamyalarda. Bamyadan başlayalım. Salata, domates, bulabilirsem yeşil fasulye. Hepsinden birer pişireyim. Ayrımcılık yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hani istiyorum ki herkese eşit. Kızım zaten bir kızım var, bir gelinim var. Eşit olsun ikisine de. Köye gelince de öyle yapıyorum zaten. Videolarımda gördüğün aynı beni nasıl görüp nasıl tanıyorsanız benim gerçek yaşamım, gerçek hayatım da böyle arkadaşlar. Sade video çekiyorum diye değil. Video geldi geçici. Bir yasak gelse bitti. Bir gün tohumluklarımızı da toplayacağız inşallah. Bir arkadaş tohum istedi. Bamya tohumuyla salatalık tohumu. İnşallah unutmam arkadaşlar. Ee, unutsam dahi o bana hatırlatır. Bana da bunu bir arkadaş verdi. Aslında e, şeylerde bamya tohumunun tohumu daha iyi arkadaşlar. Bak onu söyleyeyim. Aktar e, tohum satan yerlerde. Buradan nasıl ulaşacak, nasıl götüreceğim, nasıl göndereceğim. İnşallah ben sözümü tutarım da artık gerisi Allah kerim. Şöyle. Bamyayı biz e, iki sabahta bir topladınız topladınız toplamadınız kocaman oluyor arkadaşlar. Ya ben biraz da şeyi olsun diye çok uğraştım bu sene. Tohum olsun diye arkadaşlar. Tohum yapayım diye. Suyunu içeceğim. Çok fayda diyor diyorlar. Ben biraz denedim gerçi. Şöyle şuralara doğru bir toplayayım arkadaşlar. Boya bu boya. <laughs> Bak arkadaşlar şunu ben her zaman söylüyorum. Her tohum her toprakta olmuyor. Bak bunu aklınızdan çıkarmayın. Çünkü benim bunu nasıl coşturduğumu geçmiş vloglarımda görürsünüz. Bamyayı topladık arkadaşlar. Şimdi de biraz <laughs> biberden alalım. Biberin yine küçüklerini. Artık zaten sebzelerde sona doğru geliyoruz arkadaşlar. Artık bir iki döküm daha yapar bunlar. Fazla yapmaz. Ama şimdiden sonra da e, kesinlikle acı olmaz arkadaşlar. Acı biber bile şey acı dökmez artık. Yani normale normal olur. Soğuğu yedi. Hafif bir soğuğu yedi yani.
Şu tohumluklarım falan da var. Onları falan da alayım. Onları bugün değil artık da yarın alır. Onları bir şeyler yaparız. O, bir de yaban otundan bıktık biz. Biz onları alıyoruz. Onlar tekrar oluyor. Maşallah sürekli topluyoruz arkadaşlar. Güzel biber yedik bu sene. Güzel kışlıklar da yaptık. Allah ağız tadıyla hastane köşelerine gitmeden sağlıkla yemeği nasip eylesin. Cümlemize tabii ki. Birimize ikimize değil. Daha çiçek var. İşte bu onuncu on birinci aya kadar dökülür arkadaşlar. Bak ne kadar güzel geliyor gelenler. Bunu otuna ayıklarım ben. Eh kuzum. Küçük küçük mü döktün sen? Kalem gibi maşallah. <coughs> Bu sene de onları yapacağız diye gör-, gördünüz arkadaşlar. Hep gözünüzün önünde yaptım. Ya, ömrümüzden ömür gitti. Bunları bu hale getirip de toplayacağız. Çoluğu çocuğu yedireceğiz. Kendimiz yiyeceğiz diye. Yani hiç. Bunları ben her zaman size söylüyorum. Bebek bunlar.
Şimdi yufkasını yüz yufka koydum arkadaşlar. yirmi beş tane yumurtasını koydum. İşte biraz bahçelerden de toplayıveriyorum. Kışlıklarını da yaptık beraber. Onları da şimdi kahvaltıdan sonra arabaya koyarız. Onlar buzlukta. Arabayı düzeriz arkadaşlar. Gönderirim kızıma. Biraz da dolma biber toplayayım arkadaşlar. Dediğim gibi kışlık yufkalarını yazdık. yüz yufka e, koydum. Sonra kışlıklarını da yaptık arkadaşlar. Onları da buzlukta. Onları da giderken koyarız. Biraz da bahçeden işte elimizden düşeni toplarız. Topluyoruz. Maşallah. <laughs> Yavrum benim. İstiyorum ki hepsi yararlansın yaptıklarımdan. Kuzum. Kuzum. Hadi bakayım Yeliz ablana ne kadar çıkacak. Ondan sonra ne olacak? Ondan sonra Ozan abiline, Yeliz ablana. Ay yavrum benim. Çok küçüklerini de almayayım. Ta gelenim gidenim olacak. Daha Oğuzhan gelecek, Mıstık gelecek. Anam anam sıkışa kalmışlar yine arkadaşlar. Yine sıkışa kalmış maşallah. Şunları alayım da bunları tavuklarıma veriyorum nasıl olsa. Bunları yer benim kızım.
Ay ne kadar güzelsiniz siz, ne kadar güzelsiniz maşallah. İyi bu sabah şeyine çattı. Tazesine. Benim görüyorsunuz arkadaşlar, benim hiç fırsatım oluyor mu? Ben fırsat bulup da bir yerlere gezmeye gidemeyim arkadaşlar. Hey yavrum benim, çok güzeller ablaları. Bu sabah çok güzeller. Öbür tarafa geçmeyeceğim bile, bunlar yeter. Hey subhanallah maşallah. Maşallah subhanallah. Çok gidin bu sene arkadaşlar. Bu sene çok oldu. Saralmışlar tavukları alıyorum arkadaşlar. İçlerini, tohumlarını alacağım bunlara. Çok tohum alacağım. Kışa kadar döker bu. Ta kışa kadar döker. Ay çok. Bu, sen gel, bunu tohum diye koyduydum zaten. Onu ben onlara asılıyor. Onu e, zarar veriyorlar, onun için alıyorum. Ağaçta <laughs> ay ağaçta bunları nasıl alırım? Ağaçtakilere bakın arkadaşlar. Vişne ağacına çıkmış benim salatalarım. Anam anam anam, ben sizi nasıl alacağım? Ben sizi nasıl alacağım oradan? Ta yukarı çıkmış onlar. Patlıcanlarımda da var. O Yeliz patlıcan yemez. Sevmez patlıcanı. Hani bakayım. Ay. <laughs> Sararmışlar orada. Neyse sararsınlar. Onlar tavuklarım var. Çünkü tavuğum çok. Onu yarışına yiyorlar arkadaşlar. Bak bunun cinsi de tohumu da bir başka cins arkadaşlar. Bakın. Ağaca çıkan of of arkada da var. Ben onları nasıl alayım? Ben onları ipinen çek, şeyle bir şeyle çekeyim arkadaşlar. Patlıcan yemiyor. Patlıcan almadı. Eğer alırsa tekrar iner patlıcanını alıverim. Şimdi bir domates kaldı arkadaşlar. Domates almamak kaldı. Onu da küçük kap alayım da öyle. Geldik üst bahçeye arkadaşlar. Şimdi seçmece toplayıvereceğim ona.
Ben sizi yerim. Kurban olduklarım. Ondan da iki kilo kadar bir şey istedi arkadaşlar. Fazla çok istemedi. Anne çok toplama dedi. İşe başlayacağım. Ziyan olmasınlar. Sen köydesin yalnız. Oh. Buraya gelene kadar yoruldum işte canlar. Yavrularım. Kuzu kuzularım, kuzu kuzularım. Hep sevgiyle yaptım bunları arkadaşlar. Ne kadar sıkıldım yaparken. Mesela bunları yapayım diye bitirmeden çıkıp yemeğimi yemedim, kahvaltımı yapmadım. Bakın size ne göstereceğim arkadaşlar. Bu ne diyorlar? Kara domates mi diyorlar, ne diyorlar ona? Ondan. Şurası olmamış da. Pembe domatesim var. Ondan sonra hepsinden var arkadaşlar. Hepsinden tohum karışık. Allah seneyi de nasip etsin hepimize. Seneyi de nasip etsin cümlemize canlar. Şimdi Karabük'e giderken de toplarım. Yetti çoluğuma çocuğuma bu sene. Ben yemedim diyen de ya şehit olur ya gazi. <laughs> Ay sizin güzelliğinize kurban olurum. Sabah güneşleri. Sabah sabah neşeleri. Bunlar kahvaltılık. Kahvaltıda harika oluyor arkadaşlar bunlar. Ben bunları her artanını da toplayacağım. Ama şimdi kızımı göndereyim. Kahvaltıdan sonra gidip çıkacak arkadaşlar. Maşallah maşallah. Boyuma kadar geldiler. Bak domates aşırı sulamak istemeye ama çok bakım istiyor. Onu ben size söyleyeyim. Minnaklarım. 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 Güzellerim. Size vereni ne yapayım Cenab-ı Allah'a hamdolsun, şükürler olsun diyeyim. Sen neye düştün yavrum? Şurandan bir şey mi yedin? Oh, neyse ben seni Yeliz ablana vermem de evde alırım ben seni. Çok güzeller ablaları, çok güzeller. Çok güzeller. Anam. Yunus geldi. Yunus geldi, yeğenim geldi.
Hayır, hayırlara gitsin. İyi, yavrularım benim. Kuzularım benim. Canlarım benim. Bunlar alınmayacak şey mi arkadaşlar? Alınır. Ama bunu toplarken var ya, anlatamadığım bir duygu var yani. Toplarken. Bir de bunlar alınmayacak şey mi arkadaşlar? Bunları toplarken anlatamadım, sizlere önem paylaşamadım. Şöyle öyle huzurlu bir duygu var ki. Bunlar böyle bir şey işte. Candan öte can yani, öyle diyeyim size. Şu olmamış. Olgunları da düşmüş ablaları. Satiye ablalarından şikayet ediyorlar. Fazla gelmedi, yanımıza toplamadı bizi de. Gel. Arkadaşlar, arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar. İsim benim güzel prenses torunum. Belki yaşlanınca ağzımıza bir yudum su verirler arkadaşlar. Gençlik kimsede kalmıyor. Heh. Şunlara bak canlar. Bunların birazını da Karabük'e giderken toplarım. Haftaya da Zonguldak'a, bir hafta sonra da Zonguldak'a giderken kalırsa kendime toplarım canlar. Bu fazla salatalık vermedi bana canlar bu sene. Yeşilliği bu kadar istedi arkadaşlar. Bu kadar salatası, dolma biberi, bamyası, kızartmalık biber, domates hepsini poşetleyeyim canlar. Ben şimdi bunları ayrı ayrı poşetleyeyim, orada seç, ayırıp seçmesin. Böyle canlar işte sabah sabah bunları da hallettik. Evet canlar, hepsini poşetledim. Hatta bamyanın küçüklerini ayırıverdim. Büyüklerini şöyle kendim ayırdım. Biberini, dolma biberini, salatasını, domatesini. Hadi bu sebze, bugün sabah topladığım sebzeler yolcu arkadaşlar. Hadi çıkalım şimdi evimize, güzel kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra gün ne gösterecek, ne iş yapacağız beraber görelim canlar. Çocuklarımla Beren'imin en son kahvaltım. Elini yüzünü yıkamaya gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar ben artık gidiyorum.
Hadi.
Dur anneme de sarılayım.
Oy kuzum benim. Hadi güle güle.
Her sabah gelirsen buraya.
He. Her zaman geleceğim buraya.
Herkese merhabalar ve herkese hoşça kalın diyorum. Benim köy maceram bitti. Arabam tıka basa full dolu. Bakayım nasıl gideceğim. Ön koltuk dolu, arka bagaj dolu. Kızımın ayak altları dolu. Kışlık hazırlığımı da yaptım. Dinlenmemi de dinlendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.